CHP Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun, EPDK, açıkladığı yeni tarifeyle mesken ve ticarethanelere elektrik birim fiyatında gerçekleştirilen indirim tutarından daha fazlasının dağıtım bedeline zam olarak yansıtıldığını dile getirdi. CHP'li Akın, meskende kilovatsaat başına yaklaşık 0,0272 kuruş, ticarethanede ise kilovatsaat başına yaklaşık 0,0278 kuruş tutarında örtülü bir artış yapıldı. Düşük kademe tüketimleri dikkate alındığında bile meskende, aylık 240 kWh, fatura 6 lira, ticarethane faturası, aylık 900 kWh, ise 25 lira artacak diye konuştu. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, EPDK'nin 1 Nisan itibarıyla yürürlüğe koyduğu 2022 yılının ikinci çeyrek dönemini kapsayan tarifede mesken ve ticarethanede abonelerinde birim fiyatta indirim yapılırken, bu indirim tutarıyla özel dağıtım şirketlerinin kasasına giden dağıtım bedelinin artırıldığını söyledi.
1 Nisan'da EPDK tarafından yayınlanan tarifede mesken ve ticarethaneler için ilginç bir düzenleme yapıldı. Sanayiye %25'i bulan zam yapılırken mesken ve ticarethane aboneleri için de adeta örtülü bir zam yapıldı. Başka bir deyişle vatandaşımızın ödediği çıplak birim fiyatında küçük bir indirim yapılırken özel dağıtım şirketlerinin aldığı dağıtım bedeline çok daha büyük bir artış yapılmış oldu. Sonuç olarak mesken ve ticarethanelerde kilowatt saat başına alınan elektrik ücretleri zamlanmış oldu. Düşük kademede meskenlerde ve düşük kademede olan ticarethanelerde dahi faturalar artacak. Özetlemek gerekirse vatandaşın beklediği indirim yine sözde kalırken özel dağıtım şirketlerinin aldığı dağıtım bedeline zam yapılmış oldu. TRT payını kaldırmakla övünen AK Parti iktidarı faturalarda TRT payının neredeyse 2-3 katı tutarında artış anlamına gelecek bir düzenlemeyi sessiz sedasız hayata geçirmiş oldu.